Kolay gelsin. Altınkale Mahallemizde özellikle toplu taşıma araçlarımızın geçtiği güzergahlarda Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yapmakta olduğumuz çalışmaları inceliyoruz. Burada ben öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e ve Büyükşehir'imize çok teşekkür ediyorum. Çalışan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Böylelikle adım adım Döşemealtı'mızdaki yol sorunlarını çözeceğimizi düşünüyorum. Bunlar ilk adımlar. İnşallah devamı da gelecek. Tüm Döşemealtı'mızdaki yol sorunlarını en kısa sürede çözeceğiz.